Herkese merhabalar diyorum. Ailenin Şampiyonu serisinin başlangıcına hoş geldiniz.
Başımdan.
<laughs> Size demedim ki ben. <laughs> Oğlum siz niye hoş bulduk diyorsunuz? Kardeşlerime diyorum. Şimdi önce nereye gidiyoruz?
Saç tıraşı.
Saç tıraşına gidiyoruz. Saçlarınızı tıraş ettireceğiz. Ondan sonra da bu haftanın şampiyonluk mücadelesine çıkacağız. İnşallah hep birlikte ailecek yapacağız değil mi bu hafta?
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Yenebilecek misiniz bizi?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım Demet Akalın. Hadi hadi hadi. İlk giden ilk tıraş olur. Ben size söyleyeyim. Gitsenize oğlum. Niye bekliyorsunuz?
Ya oynamak istiyor şu an.
Ha? <laughs> Yusuf Emre yaklaş oğlum. Korkma oğlum, canavar değil o ya. Baba kaçıyor. Bak hala kaçıyor. <laughs>
Dedi.
Oğlum yaklaşsanıza. Niye korkuyorsun oğlum?
İşte.
Korkmana gerektirecek bir şey yok ya. Gelemiyoruz. Ve bu tıraş burada son buluyor. <laughs> Git hadi hadi.
Hemen yüzde zaten boyunu
Hadi sen git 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 git. Git. Heh. Tamam. Tamam hadi git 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 git.
Hadi geliyor.
Gelmez annen tutuyor. <laughs>
Paşa gel oğlum.
Heh. Heh.
Anne dur.
Tamam hadi git. Gitsin oğlum.
Anne.
Hayatım tutsan hayatım.
Anne düzgün tut.
Ağlar bu vallahi ağlar bak. Heh. Hadi git. Ha. <laughs>
Gel gel, çok güzel.
Kızım.
Güzel vallahi gel.
Yusuf Emre.
Gel annem korkma gel.
Anne biraz daha yakından.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Ve sonunda dükkana girmiş bulunmaktayız. Hasan abinize teşekkür ettiniz mi pazar günü dükkanı açtığı için? Bir teşekkür edin.
Nasıl geçti?
Maçı vardı ya Yusuf Emre'nin. Maçtan geliyoruz. Çal seni de meşhur edeyim. Yok ya. Kelini çekme ya. Önden çek.
Yürü, yürü de ense tıraşını görelim.
Heh, tamam.
Heh, tamam.
Önden çek.
Anneciğim o öyle tutulmaz.
Nasıl?
Yan çevir. Şöyle tutacaksın. Heh.
Hayatım onun ayarlarını bozmasınlar bak.
Yok yok. Çok bastırmayın.
Dayım harbi döver bizi.
Dayım hiçbir şey demez.
Demez de.
Ne?
Bozmasınlar bunu.
Ne? Ne?
Yapmasınlar.
Dur biraz yapsın abi. Çalsın bakalım.
Ne güzel işte.
Hayatım bunlara öğretelim bence. Çok güzel çalıyorlar.
Hayatım neresi güzel Allah aşkına bir şey çalmıyor bile çocuk. Öyle değil oğlum. Diğer türlü.
Tam tersi tutacaksın. Heh.
Tam tersi.
Nasıl? Nasıl tutuyorsan?
Bak göstereyim ben sana.
Göster Ömer hemen gör. Heh. Şöyle.
Şöyle.
He.
Hayatım ya.
Çalışmadığı için mi oldu? <laughs>
O çalışmadığından dolayı mı?
Ee, arasına sıkıştırdım. Ay <laughs> acımıştır ha.
Böyle mi?
Evet.
Aferin.
Heh.
Vay.
Ya oğlum niye korkuyorsun?
Heh.
Kesiyormuş Ömer Eymen beni. Heh. Kes öyle. Biraz daha bastır oğlum.
Ya oğlum hiç elinize de yakışmıyor ya.
Aferin.
Keserler beni ya.
Oo.
Buradan buraya alın sadece.
Yusuf Emre.
Dikkat et annem. Heh.
Oğlum kulağımı değil ya.
He kulağını değil.
<laughs> Yanağımı yanağımı.
Bak.
Heh.
Heh. Aa bak gidiyor.
Heh.
Bak.
Heh. Kes.
Heh.
Heh.
Heh. Oğlum yeter ya. <laughs>
Birazdan senin saçın olacak.
Çok mu hoşuna gitti?
Bana baban diyecek çok kötü.
Aldıralım mı sana eğitim?
Bu ne?
Ya.
Allah.
Bak evet, aferin sana. <laughs> Aferin Yusuf Emre. Heh, gel gel, hiçbir şey yapmaz.
Ay anne yanıyor.
Yalar annem. <laughs>
Islak. Islak. Islak ıslak yanıyor. He.
Ama ama çok tatlı annem. Gidin bence, gidin.
Anne sen niye git?
Baksana ben gittim zaten annem.
Ne? Tamam onu
Yusuf Emre şaşkın bakışlarla berber koltuğuna oturmaya çalışıyor.
Zıpla bakayım. Zıpla.
Ha gayret, ha gayret.
Çıkart ayaklarını.
Hadi, hadi. Olacak bu iş.
Hasan bunu görmedin mi?
Oo, ayağını vurdu ve sonunda oturdu. <laughs> Komple kessin mi?
Evet.
Bakacak mısın?
Tamam.
üç numaraya vursun mu? Heh.
Şaka.
<laughs> Şaka mı? Heh, bak sana önce masaj yapıyor, gördün mü?
Dön bana.
Çok güzel.
Ha, <laughs> güzel.
Çok iyi ya.
Hazır mısın? Gel senle de biz motor sürmeye çıkalım.
Hadi bakalım.
Hayır.
Hadi ya.
Ya dedi korkuyorum.
Allah Allah.
Sarı yere kadar komple kesebilirsin Hasan.
Niye kessin sarı yere kadar hayatım ya?
Ya hayatım ben biliyorum.
Ah gitti sarılar. Çok kestirdik bu sefer sanki ya.
Gelir geri gelir. Onlar kıvırlandı mı güzel toplanıyor.
Ha.
Ben biliyorum. Biliyorum.
Anne berberlik de mi yaptın biliyorsun ya?
<laughs> Yıllardır Yusuf Emre'nin saçını ben kestiriyorum anne.
Ya zaten kaç yıldır var bu çocuk Allah aşkına ya.
Ya zaten yedi yıldır var ya.
Değil mi ya Ömer Eymen?
Evet.
Yok.
Aydan yenge güven veriyor. Sen geldiğinde aman saç şöyle olmasın, aman böyle olmasın.
<laughs>
Biliyorum ben çok iyi.
Milim milim kestik saçı.
Evet ben milim milim kestiriyorum.
Santim santime.
Ben korkuyorum çünkü.
Cetvel falan çıkardık yani ama ölçtük kaşının üstüne gelsin.
Şeyin yüzünden ama. Aydın'ın daha önce götürdüğü bir kuaför yüzünden böyle oldum.
O bambaşka kesmiş. O çok kesmişti bu.
Evet.
Hasan şimdi
Çocuğun tipi değişmişti o zaman.
Biraz daha alayım mı şu göz önüne?
Alsın mı? Ha. Yeter ki saçını kessinler ha. Nasıl da hoşuna gidiyor. Tamam. Bak al sana Jetson Yusuf Emre oldu.
<laughs> Hadi bakalım. Sen şimdi yerdeki saçları temizle. Harer sen otur hadi hadi.
Hayır. Tamam.
Hadi Ömer Eymen. Sen otur. Aferin. Sen nasıl yapacaksın?
De, ben e, şey istiyorum. Sen nasıl istiyorsun?
<laughs> Sen ne istiyorsun?
Her şeyi istiyorum sen de.
Ben geçenki gibi.
Geçenki gibi tamam, geçenki gibi olsun o zaman. Biraz daha fazla mı kessin?
Bence öyle çok güzel. Sadece şu yanlarını, şuraları, şu kısımlarını yani yapabildiğin kadar kısa yap.
Biraz daha evet.
Yapabildiğin kadar kısa yap dersen
Çok kısa yapabiliriz onu.
Çok kısa yapsın işte.
çok kısa yapabilir.
Olsun, ne olacak?
Niye çok kısa yapsın?
Tamam işte neredeyse hızlı büyüyor, aynen öyle.
De çok hızlı büyüyor.
Komple benimki gibi mi olsun?
Evet evet evet.
Evet, senden bile kısa olabilir.
Daha bile kısa.
Benden niye kısa olsun oğlum? Benimki zaten çok kısa, neredeyse sıfır.
Kenarlarından bahsediyorlar. Yukarıları öyle olmayacak o iş. Onu ayarlayacak.
Yusuf Emre saçlarına veda etmek üzere. Edemedi.
Az almadı.
İttir daha ittir.
İttir oğlum, biraz daha ittir.
<laughs> Almadı diyor.
İttir. İttir.
He?
Ha.
İttir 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 ittir.
Bak ittir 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 çabuk çabuk çabuk. Heh. İyice götür onları. Heh.
Aferin.
Aferin aferin.
Aferin.
Güya Türkiye'deki bütün berberlere bu cihazdan getirip verecektik. Aa, yay.
E niye
Ama çok güzel ya.
Tam bir yıl oldu.
yapmadın?
Bilmiyorum, çok kullanışlı bir şey.
Yalnız getirdiğimiz numune sağlam çalışıyormuş. Bak neredeyse bir yıl oldu.
Bir geçmiştir yani.
Bir yıl doldu zaten.
Geçti belki de, doğru.
Geçmiştir bile.
Bir yılı geçti geçti.
Evet, ya haftaya pazartesi günü makine yok.
Üf.
<laughs>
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 Pazartesi günü makine artık infilak eder.
Ama helal olsun. Güzel gidiyor Ömer Eymen. Yusuf Emre korkuyor. Ama annesi korkmuyor. Aman. Yusuf Emre!
Dur yavaş kullan, yavaş.
Gel. O tu tuvalete mi?
Helal olsun. Hayatımda ilk defa motora biniyorum.
İlk defa mı biniyorsun? Ciddi misin?
Vallahi.
Hazır mısın? O zaman
Hadi bakalım.
Dedi basma.
Bismillah. <laughs> Helal olsun ya. Oo. Süpersiniz gençler. <laughs> Yusuf Emre'nin kaskı çıkmış neredeyse. <laughs>
hadi ya. Oo, çok büyük bir yer kesildi.
Sen de ne abartıyorsun he.
<laughs> Ömer Eymen, Ömer Eymen, Ömer Eymen. Yusuf Emre nasıldı motor?
Çok güzel.
Güzeldi değil mi? Şimdi abinle de süreceğiz. Ömer Eymen çok merak ediyorum nasıl bir tipe döneceğim diye şu an. Ömer Eymen son rötuşlar yapılıyor Ömer Eymen.
Çok hızlı koşabiliyor mu böyle? Usturaya vurursak daha hızlanırsın.
Vursun mu?
Ne?
Usturaya vursun mu?
O ne oluyor?
<laughs> Yani jilete vursun mu saçlarını komple? Daha hızlı koşarsın oğlum o zaman.
Hayır.
Zidane gibi.
Aynen. Ha.
Sana bir de mentol yapalım.
Bakayım, bak bana bakayım. <laughs>
Birazdan kafan uçacak.
<laughs> Nasıl, ayağı nasıl oluyor?
Abi çok güzel.
<laughs>
Dedi. Ne boyatalım?
Bence de boya. Beyaza boyatalım.
Hayır.
Niye futbolcular bu ara hep beyaz yapıyor ya oğlum?
Sarı sarı.
Sarı sarı. Zaten sarı oğlum. Ne o? Hangi renk o?
Gümüş.
Gümüş.
Gümüş mü? Ha. Ömer Eymen yaşlandın mı oğlum? Harbi yaşlandın ya Ömer Eymen. Bak bunu da denemiş olduk.
Oh, çok güzel.
Hmm. Bakalım.
Sakalı da olsa dede.
Tamam. Evet. Artık Ömer Eymen'e baba dersin.
Ne güzel de kokuyor.
Bana da bebe dersin Yusuf Emre. Hadi bakalım, saatler olsun.
Ellerine sağlık.
Sen de şimdi saçlarını topla bakalım hangimizin daha çok kesilmiş.
Bebe yapma ya.
Dur, abinin saçlarına dokunma.
Yap.
Hı.
Bak.
Ömer Eymen de saçlarına veda ediyor. Tek hamlede saçları yok olacak.
Oo.
<laughs> Hazır mısın?
Dede. Dede.
Hadi.
Hadi bismillah.
Ya Yusuf Emre burada çalışmaya başla istersen oğlum. Akşama kadar çalarsın. <laughs> Hadi hadi Hasan abinize teşekkür edin ve yolumuza devam edelim. Alo Yusuf Emre. Oğlum ağzının suyu akıyor, farkında mısın?
Hadi gidelim.
<laughs> Tamam hadi hadi.
Hadi.
Ben teşekkür ederim.
Aa, aferin.
Yine bekleriz.
Dayıma da, halama da.
Kardeşim görüşürüz. Ve saçlarımız da kesildi. Sizce hangimiz daha yakışıklıyız?
Ben. Ben ben.
Hmm, bence ben.
Çocuklarım
Çocuklarım.
büyüktür senden.
O yüzden mi on dokuz yıldır benimlesin? <laughs>
<laughs> Tabii.
Tabii.
De on dokuz yıl değil ki.
Neden?
on yıl. Annenle on yıldır beraber.
Nasıl on yıldır? Biz on dokuz yıldır beraberiz oğlum.
Hayır on on. Niye biliyor musun?
Nasıl on oğlum? Neden?
Abim dokuz yıldır sizde ya.
<laughs> Ya Yusuf Emre ya. Artık ailenin şampiyonu serisine hazırız. Yarışmaya hazırsınız. Sadece tek bir yarışma yapalım ve şampiyon belli olsun. Herkesin tek olduğu bir yarışma olsun. Tamam mı?
Bak biz grubuz. İkimiz de yan yanayız.
Oo. <laughs> Aferin size. Ama herkes de yalnız yarışacak. Ve bu hafta kazananın istekleri olacak sadece. Hangimiz kazanırsa, tamam mı?
Ben kazanacağım.
Tamam.
Bakacağız bakalım hangimiz kazanacak.
Da annem kazanırsa biz ee, şey yandık.
Yandınız, yandınız.
Öğrenebildiniz mi biraz? Ailenin şampiyonu serisindeki tek yarışmamız, haftanın şampiyonunu belirleyecek yarışmamız masa tenisi.
Dede dur bir.
Ömer Eymen ve Yusuf Emre yeni öğrendikleri bu oyunda bize rakip olabilecekler mi? Ben pek zannetmiyorum ama.
De hadi.
Tam başlıyorsunuz. Hadi bakalım.
Tamam.
Ömer Eymen, Yusuf Emre, Ömer Eymen bir sıfır. Ömer Eymen, Yusuf Emre iki sıfır. Ay bir bir. Yusuf Emre de sen kendi sen kendi sahandan yaptın.
Hayır, iki bir.
Çok güzel.
İki bir.
Nasıl iki bir?
Evet.
Ömer Eymen yine kendi sahandan yaptın iki bir. bir birdi iki bir oldu.
Bir tane sekte öyle vurdum.
Sen kendi sahana yapmayacaksın.
Hayatım. Bence biz önce oynayalım, örnek olsun onlara.
Ya anne biz biliyoruz.
Biliyor musunuz?
Bizi de izlersiniz birazcık.
Bilmiyorsunuz ki ya.
Ya.
Biz de çok iyi biliyoruz.
Bilmiyorsunuz. Biz de bilmiyoruz o kadar da biliyoruz en azından.
Ağlama.
Evet. Tamam bak bu sayı mesela şimdi. Ömer Eymen sayı aldı.
Çok sert atıyor.
E ne yapsın? Sayı almaya çalışıyor. Ömer Eymen. Ver şimdi kardeşine geç.
Ya onu bile mi tutamıyorum?
Onu nasıl tutsun oğlum? Yusuf Emre gitti. Avizi. Nişan aldı. Ömer Eymen. Onun sahasına doğru atacaksın oğlum.
Bak o top zor ama gel o topu ver bana.
Ya dedi o bana atıyor, ben sekme, sektirmeden niye atayım ona?
O topu ver Yusuf Emre. İsteme o topu.
Senin sahanda sektikten sonra sen kendi sahana vurduruyorsun ya. Direkt onun sahasına vurdurman lazım.
Ya dedi annem öyle diyor.
Oyunun kuralı bu. Hayır annen öyle demiyor.
Ya bir kere bizi izleyebilirler mi?
Şuraya baksana. Oğlum siz bunu önce öğrenin ya.
Ya dedi.
Öğrenin öğrenin.
Alın ya.
Bırakın.
Bu hafta ikimiz arasında olsun ailenin şampiyonu.
Tamam.
Onun istedikleri olsun hep. Anlaştık mı?
Aa evet ya, çok mantıklı.
Aynen, hep siz mi oynayacaksınız? Bir kere de biz oynayalım.
Tamam evet. Biz de bir ailenin bir parçası.
Heh. <laughs> Al senden başlasın. on beş tek set, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Değil, ben alttayım.
Hadi bakalım.
Yusuf aklımızı karıştırma.
Tamam sen altta ol. Aydan oyuna başlıyor.
Şimdi Aydan, Semih.
Bir sıfır.
Semih, Aydan da. Tamam Aydan şu an bir sıfır öne geçti. Geldi.
Semih, Aydan.
bir bir.
Bir bir.
Ben şurada e, düdük vardı, oradan düdüğü al.
bir bir. Masanın yerini değiştirdik. Devam ediyoruz, tamam mı?
Evet.
bir bir.
Semih, Aydan
<laughs>
Ah be.
iki bir.
ve Aydan.
Ben aldım ben.
E, tam işte <laughs> Aydan kazanıyor.
Al. iki iki.
Aydan, Semih, Aydan ve
Ah be.
üç iki. Ben öndeyim.
Semih. Ay, Semih, Aydan, Semih.
dört iki. <laughs> Ver ver.
Ha, pardon ya.
dört iki. dört iki.
Semih, Aydan.
Aa.
beş iki. beş iki.
Semih, Aydan, Semih, Ay.
Devam, devam, devam. altı iki.
Anne ne oluyor?
Ya demin az evvel gör, denemek için oynadığımızda daha güzel oynuyordu.
Semih, Aydan, Semih, Aydan, Semih.
yedi iki.
Anne sen bence şey, e, Ali'nin şampiyonu olamayacaksın.
<laughs>
Evet, muhtemelen.
Muhtemelen Baba Pro Semih ailenin şampiyonu olacak.
Semih, Aydan, Semih, Aydan.
sekiz iki.
Heh, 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 artistlik yap.
<laughs>
Da anneme ver.
sekiz üç. sekiz üç.
sekiz üç.
Aydan başlıyor. Semih Aydan.
dokuz üç.
Anne sen niye bu kadar kötüsün?
Bilmiyorum anneciğim.
Semih Aydan ve kızlar.
dokuz dört. dokuz dört. dokuz dört.
Comeback mi geliyor? <laughs>
Senden comeback gelmez.
Aydan.
Üç.
Semih Aydan.
Heh.
Ah be.
Anne sen hiç
on. ona dört. ona dört.
Değmeyecek sandım.
ona
Değmeyecek
oynayamıyorsun ya.
dört.
sandım.
Ya ben
Bıraktım.
Semih.
oynayacağım anne ya.
Verdim.
ona beş.
Ona beş.
Anne ben oynayacağım ya yeter.
Tamam dur. Aa.
Oğlum.
ona beş.
Şimdi Aydan.
Ona altı.
Semih o on altı.
ona altı.
Aydan Semih. Aydan Semih o.
ona yedi.
Yedi.
O aldı o.
Ne oluyor dedi.
ona yedi.
Ona yedi.
Aydan Semih. Aydan Semih. Aydan Semih Aydan.
On bire yedi.
on bir. on bire yedi. on bir sekiz.
On bire sekiz.
Aydan Semih Ay Aydan olmadı.
Ah be. On ikiye sekiz.
on iki sekiz.
Şimdi ilk set bitmedi mi?
on beş yaptık ya.
Ha, evet.
on iki sekiz.
Semih Aydan.
on üç sekiz.
Anne bak düzgün oyna lütfen.
on üç sekiz.
Semih Aydan.
on dört sekiz.
Anne sen bu e, bu
Ne
Gel bundan
yap.
seviniyor? Ne seviniyor?
sonrasını sen oyna. Tamam mı?
Ver ver.
Tamam.
Al. Bundan sonrasını Yusuf Emre oynasın.
Ne?
on dört sekiz ben öndeyim. Tek sayı alırsan yeniyorsun.
Tamam. <laughs>
Hadi bakalım.
Yusuf Emre.
Evet.
Semih.
Ah be, on dört dokuz.
Güzeldi. Güzeldi.
on dört dokuz.
Aferin.
Hadi bakalım.
Semih Yusuf Emre.
Güzel başladı.
Ver şimdi annene de.
Semih çok büyük bir riske girdi.
on dört dokuz. Şimdi Aydan.
Evet hayatım.
Aydan.
Hadi.
Yusuf.
on dört on.
dört on.
Bebe düzgün.
Hadi Yusuf Emre.
Aydan.
Hadi. on dört on bir.
On dört on bir.
on dört on bir. Evet. Evet. Bir daha. Evet. Evet.
Evet.
Hadi. Ah be.
Süper. Ay harikaydın.
on dört on iki.
Çok iyiydin.
Aferin.
Aferin.
on dört on iki.
On dört on iki.
Aydan ya on dört on üç.
Ya dedi.
<laughs> on dört on dört.
Ah be.
Oyuncu değişikliği.
<laughs> Ye çok güzel gidiyordu.
on dört on dört on altıya. on altıya uzadı. Ne güzel gidiyordu, yeniyorsun on dört on dört. on altıya uzadı.
Aydan.
Ya.
on beş.
Başlangıç kötü.
Öyle yapabiliyoruz mu?
Tabii on beş on, on beş on dört.
Semih Aydan ve bu turun galibi Semih.
Gördün mü? Baba Pro Semih maçı kazanan taraf oluyor.
Şimdi bir.
Siz işte öğrendiniz mi şimdi biraz?
Ya ailenin şampiyonu sen mi oldun yani?
Şu an ailenin şampiyonu benim fotoğrafımı asar mısın oraya?
Hayır.
Ve Semih Yığcı kupasını almak üzere Aydan Hanım'a yaklaşıyor. <laughs> Semih!
Kaçın bence. <laughs>
Ah! Ayağım yandı.
Oo, kötü olmuş.
<laughs>
De o acıyı ben bir kere
Oğlum ben ne bileyim burada kayamayacak. Çok kötü oldu. Aa, ayakları yanan Semih. Kupayı Emine'lerde.
Çocukların da bir hoşuna gitti yani. Öyle artistlik yaptın ya.
Tamam git bana su getir. Tamam haftanın babası ben değil miyim? Ha.
Haftanın babası değil, haftanın ailenin şampiyonu.
Gidin bana üçünüz de ayrı ayrı su getirin.
Hayır.
Ben hangisini istersem onu içerim.
Ver elindekini ver direkt Yusuf Emre.
Ailenin şampiyonu benim haftanın. Hayır bunu istemiyorum içeriden.
Su mu su?
Ya dede hayır be.
Ben böyle mi yapıyordum size?
Getirmiyorum.
Hayır üçünüz ver kamerayı.
Dede kaymakası böyle olur.
Hayır sakın kayma, çok yanıyor.
Böyle kaymayacağım.
Nasıl kayacağım?
Başlasın.
Kay bakayım.
Yıkadı.
<laughs> Heh, teşekkür ederim. Bak Ömer hemen hemen getirdi.
Afiyet olsun.
Tamam sen bunu götür.
Yandık çocuklar. He. Bu hafta yandık he.
Aferin ha. Heh, heh. Top süre süre.
Ben artık böyle gideceğim.
Aferin, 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 aferin. Süper süper. Hayatım sen de su getir.
Aa, ne bekliyorsun her herkesten ayrı?
Yok yok hadi. Hadi hadi su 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 su. Ha. Oh be.
Senden.
Sen de kalk ödevini yap. Baba Prosimi ödevini yap dedi. Kaç sayfan var senin?
Çok yok galiba, ben öyle hatırlıyorum.
İyi o zaman.
Ah.
Heh, aferin.
Ya bebe!
Gideceğim ben de.
Sana getirmedim ben.
Dur dur yapmayın yapmayın ya. Heh. Aferin. Sen de ödevini yap.
Hayır.
Niye?
Getir.
Kim getirsin?
Sen.
<laughs> Hem haftanın şampiyonu olmuşum ben bir de ben mi getireceğim?
Bana ne?
Hayır. Ben getiremem.
Be benimkini de getir.
Bana para ver, istediğin kişiye getirttireyim. Heh. O parayı getireceğin yerde zaten ödevlerin, git şimdi al onları. Hadi. Ya adama böyle getirttirirler. <laughs> Hadi hadi.
<laughs>
Hadi git al ödevlerini oğlum. Yarın sabah bir daha onunla uğraşma.
Yapmayacağım.
Niye? Tam yapma.
Yarın okula gitmeyeceğim.
Gitme. Aynen öyle. Gitme. Yarın gitme sen.
Yarın okula gitmiyoruz.
Niye?
Abin gidecek oğlum, sen gitmeyeceksin.
Niye?
Kendi istemedi.
Ben de istemiyorum o zaman.
Sen de gitme o zaman. Olur mu?
Olur.
<laughs>
Padişah.
Bak bir ananızın getirdiği suya bakın.
Ya.
Bir de sizin getirdiğiniz sulara bakın ya.
Dur.
Direkt şişe getirdiniz. Ah, teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hünkârım. Beğendiniz mi hünkârım?
Beğendim ama akmıyor. Ne bu hayatım?
Bu çok güzel bir koku.
Bana bana da ver.
Aa, güzel bir koku.
Bana da ver.
Evet.
Bana da ver bakayım.
Hadi bakalım. Hadi Yusuf Emre, sen de ödevini yapmak istiyorsan yap. İstemiyorsan da git yat.
Yapmayacağım yarın.
Tamam git yat o zaman. Uyku saati geldi gibi, hadi. Bu videonun burasına kadar gelen bütün kardeşlerime selam olsun diyorum. Görüşmek üzere.